Yepyeni bir Antrenör videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şu an dünya birincisi Dominik isminde bir oyuncu ve bu desteği oynuyor. Tazı destesi. Normalde dediğim gibi bu desteği sevmiyorum ama şöyle bir 3-4 maç attım. Ve eşleşmeleri gayet güzel geldi ilginç bir şekilde. O yüzden ben de videoda da devam edeyim dedim. Tamam, ilk rakibimizi bulduk. Lav tasıyla çıkalım arkadan. Adam çünkü oynamayacağı belli bir oyuncu. Hani bekleyecek yani, bizden bekleyecek ilk hata. 2x'e girene kadar. Şimdi tamam, biz şimdilik cehennem ejderhasıyla çıkalım. Onun küçük prensini doğrudan yapabileceğimiz bir şey kalmayacak. Tamam, bir de bombacı atalım, hem evrimi dönsün. Özellik falan basacağı zamana yetiştirebilirsek küçük prensin. Güzel, çarpmayı en azından oraya harcamak durumunda kaldı. Şöyle yapıp biz bir de balon atıp atağa çıkalım. Şu an sağlam bir atağa gidiyor gibiyim ama bakalım. Evet, orayı saldı. Orayı saldı. Daha sağlam bir atağa gelmek için o da. Adam bize çok anti, orayı salmadı bile yani. Alabilir miyiz orayı? Aldık. Elektro ejderha çok başımıza bela olacak. Alev topunu iksir toplayıcıya şu an atmak çok mantıklı gelmedi ama atalım gitsin. Tam da golem arkadan çıkmak üzeredir, biliyor musunuz? Evet. Şimdi çarpması var büyük ihtimalle evrimli. Küçük Prens'e de doğrudan yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle çıkalım. Önüne bir tazı atalım mı onu düşünüyorum da. Önüne bir tazı atalım. Bir küçük prensle falan bizi tufaya düşürmesin. Tamam. Şöyle korumalar. Çok güzel. Evrimli bombacı eğer doğrudan öldürebilecek bir kartı yoksa, konuşabilirsem anlatacağım. Varsa da alev topu dönmüş olur zaten. Tamam, çok güzel. Savunmayı en azından çok tatlı bir savunma kurduk. Kalenin enerjisi hazır bitmişken neyse yenilensin diye kartlar geri geri çıktılar. Şöyle yapalım. Elektro ejderha atar oraya herhalde artık. Çarpması da var zaten. Tamam, şöyle bir alev topu. Öldür artık be. Şükür yani. Şükür. O kadar da zor değil yani o kartın ölmesi ama. Tamam, biz de cehennem ejderhası atalım. O taraftan bir golem istemiyorum. Tamam. Güzel. O artık son şanslarını deniyor tabii ki. Özellik basabilir. Şöyle basana kadar bir çarpmayla onu çarpalım. Çok güzel. Bir de balon atalım. Kalenin özelliği bitecek çünkü. Yeni tarz kule işte bu yüzden sevmiyorum. Özelliğinin bu şekilde bitmesi insanı mahvediyor. Ya adama bir şey diyemiyorum yani. Kötü oynadığı için vermedi maçı ama bu kule birliği bence çok vasat. Bir de böyle bir kule birliğine oyun 1600 TL istiyor. İşte arkadaşlar. Açları doyuramadık maalesef. Bu oyunun yapım ekibini doyuramadık. Adamlar doymak bilmiyor. O kadar hasılat yapıyorlar. Sürekli evrim getiriyorlar. Herkes para yatırıyor falan ama yok yani.
Tamam, bir diğer rakibimizi de bulduk. Boom Esports'tan klana bak. <clears throat> Şöyle bombacıyla çıkalım bir arkadan. Adam oynamıyor çünkü. Benim karşıma gelen bekliyor nedense. Neyi bekliyoruz tam olarak? Ben hani bunun bildiğini ben de bilsem ben de bekleyeceğim ama adamların neyi beklediğini çözemiyorum. Ya mutlaka vardır tabii canım bir bildikleri de. Keşke ben de bilsem. Ben hata çıkacağım, yapacak bir şey yok. O cehennem ejderhasını sikerlemeye çalışacak derken zaten hiç fark etmedi bile. Cehennem ejderhası. Tamam, öl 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 öl. Bizi düşmana rezil ettin pezevenk, öl. Öl bizi. Bizi aptal bir elektroya rezil ettin pezevenk. Ölmüyor. Ne yapacağız biz bunu? İmdat. Bu elektro ne bu böyle ya, bunu kaldırın oyundan. Az önce King CR isimli birine yenildiğim için utandım, videoyu sildim. Video kaydını. Onda da elektro vardı. Ama ben mecbur değilim. Ben buna karşı oynamak istemiyorum. Balonu ittirelim, belki kulübesi vardır şöyle. Eyvah eyvah. Baksana 50 kere sıçacak o kartı oraya artık ya. O ezberledi onu. Nasıl atacağını ezberledi adam. Neyse vurduk en azından da. Yani tuttuk da adam sadece dev goblin atsa, arkasına bir tane elektro atsa, onun ismini de unutuyorum. O salak profesör mü ne, kartın adı neydi ya? Elektro büyücü atsa arkasına. Hani ki 2x'te bir de araya mini pekka sıkıştırsa ne yapacağız bilmiyorum. Çünkü çözümü yok o hata. Ben bu garibanın ataklarını çekmek zorundayım ya. Ya bir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum neyse. Çünkü mecburum buna karşı oynamaya. Oraya bir elektro da gelecek birazdan. Güzel. Savunmayı kurdum en azından. Kurmama rağmen yediğim hasara bak, eyvah. Yo ya, balondan da bir beklentim şu an bilmiyorum. İnşallah vurur da. Neyse, zorla vurdu. Şöyle atalım hepsine gelecek şekilde alev topunu. Rakibi tebrik ederim. Çok iyi oynadı. Bol şans değil mi? Şansla yendin demek istiyor piç. Hani bunu kimileri yanlış anlıyor. Ben adama toksiklik yapıyormuşum gibi. Bol şans demek orada beni şansla yendin demek istiyor arkadaşlar. Bu yüksek kupalarda çok kullanılıyor. Heh, hala ne? Koydum tokadı işte, evet. Şimdi bravo diyor. Bak bunu belki normal anlamda söylüyor. Tamam şimdi yendiysen yendin, ne yapayım anlamında söylüyor herhalde. Evet. Lan siktir git ben. Neyse.
Eyvah eyvah. Bunun psikolojisi bozuk herhalde. Herhalde kendini yendiğini düşünüyor. Halbuki skor çıkıyor orada, sonuç çıkıyor ama. Olsun. Adam da gözükmemiş de olabilir. Yargılamayalım. Evet, karşımıza Pro geldi. Bombacıyla çıkalım şöyle arkadan. Şu isimleri bilmiyorum. Hani böyle eskiden tövbe estağfurullah örnek de kötü olacak ama çocuklar kendi aralarında, biz de çocukken bize de sorarlardı hani böyle sana işte bilmem kaç milyon verseler bir tarafını verir misin diye, yani affedersin. Ben bilmem kaç milyon verseler bana ben şu ismi koymam. Şu Japonca olan şu ismi koyamam yani. Ben koyamam. Bir tazı atacağım cehennem ejderhasının önüne. <clears throat> Umarım bunda da neyse, bu da güzel bir eşleşme almış. Nerede hata yapıyoruz da biz alamıyoruz acaba bilmiyorum. O bombacı oraya yetişmez. Hiç boşuna atmaya gerek yok. Adamın vereceği hasara orada razı geleceğiz. Aslında bombacıyı buz golemini orada çok geç fark ettim. Atabilirdik. Çok hasar yedik ya. Ne yapayım mesela? Yere ayağa basan kart yok ki. Hani yere basan kart yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam, bir de bombacı atalım. Evet, Pro bizden bir taş aldı. Şu an önde götürüyor bakalım. Bakalım. Dünkü bok bizi yenmeye çalışıyor ya. Yo yo, buna yenilmem, rahat olun. Utanırım utanırım arkadaşlar. Buna yenilmeye utanırım. O yüzden yenilmem buna. Ortadan şimdi bassa mesela haydut ne atıyor? Alev topu mu atacaksın abi? Çıkalım tazıyla. Haydut da basarsa basın. Hiç yapacak bir şey yok. Korumalar dönene kadar oho. Korumalar Allah'a emanet. Haydut artı şey yapacak şimdi. Neyse. Adam akıl edemiyor. Normal normal. Normal. Onu yargılamayalım, normal. Bir de balon atalım. <laughs> Anataca mı geliyorsun gariban? Ulan senin gibi garibanları var ya, ben çok beğeniyorum. Tamam, şu iskelet ejderhaları attığımız iyi bile olmuş. Tamam, şöyle bir de tazıyı atalım. Korkuyorum ortadan bir haydut hata gelecek diye. Çok güzel. Tamam, bir de şöyle bombacı atalım. Oh. Çok zor çok. Tamam, tazıyı da koydum.
Tamam. Bir de bombacı gerek bile kalmadı. Rakibi ona Pro'yu tebrik edelim şöyle, tamam. Gerçi iyi oyundu diyelim çünkü gene de çok uzatmalara götürdü. Ama adama yapabilecek bir şeyimiz yok. Yere basan kart yok ki elimizde arkadaşlar. Baksana. Ya elimizdeki kart yere basmıyor. Şuradan şu ödülü alalım. Sonra ödül neden almadık diye söveceksiniz. Oo, burada da çok sandık var. Gerçi tamam, neyse. Son maçımıza da geçelim. Bitirecektim normalde videoyu. 3 maç attık da olsun, bir maç daha atalım. Bir şey demiyorum artık ben gelen eşleşmedeki isimlere. Şöyle bilinçli yapılıyor çünkü. Bu propagandaya inanmayalım. Şöyle tazıyla arkadan çıkalım biz. Bir şey değil mi? Tutmamak belki de daha mantıklıydı ama neyse bakalım. Şöyle yapalım. Evet, tutmamak çok daha mantıklıydı. Çarpma yetişir mi? Çok güzel. Çok tatlı. Tamam, tazıyla oradan bayağı ona güzel hasar verdik. Gerçi iskelet ejderhalar orada daha çok iş yaptı da sol taraftan da balon atalım. Tazı parçalanınca bir şeyler atabilir çünkü. Yani bayağı iksir harcadı. Şu an 2-3 iksiri vardır. Tam korumaları da harcamayalım. Çok abartmış oluruz. Ben aslında sakin adamım da. Hani bu işte oyunun şerefsizliğine tahammül edemiyorum arkadaşlar. Vallahi sakinim ya. Hani öyle çok bilmiyorum. Şey olduğumu düşünmüyorum ya. Tamam, özellik basmadı. Ulan şimdi atalım direkt. Şöyle tazıyla da çarpması varsa bilmiyorum ne yapacağız. Şöyle tazıyla da çıkalım. Tazıyı kule görsen artık keşke, evet. Ne güzel gördün öyle o gözler görüyor, evet. Çok güzel. Beni kıvılcımla mı korkutacaksın? Ya Kıvılcım bize vurmaz. Biz onunla dostuz ya, dostuz. Öyle söyleyeyim de artık. Arkadaşlar gerçekten rakipte kıvılcım olması, balıkçı olması o kadar güzel şeyler ki. Hani nasıl olsa vurmayacağını biliyorsunuz ama bazen bir şerefsizliği tutarsa böyle o gavur damarı tutarsa o zaman yapacak bir şey yok ona. Yalnız bir şey mi? Maçları çok temiz aldık ha. Bayağı güzel gittik yani. Toplamda galiba videoyu 5 maç attım. Bir maç yenildim galiba. 4 maç kazandık. Güzel. Arkadaşlar full zafer gidiyoruz. O yüzden hem bir maç daha atalım hem de videoyu uzatalım. Tamam. Bir diğer rakibimizi de bulduk.
Hep düşünüyorum böyle 11-12 dakikada kesimi. 15 dakika yapınca bile bazen laf yiyorum. Aslında 13 dakika falan ideal. Videoları ona göre ayarlamak lazım da işte bazen fazla olabiliyor. Yalnız o pil tasarrufuyla falan beni yendirmeye çalışma oyun. Yalnız ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle tazı atalım buna. Bu özelliğini falan basınca. Tazının başına bela olsun en azından. Evet, yeni kule tazıya karşı böyle. Tamam, şöyle bir çarpma atsak oraya. Ulan kraliçeyi nasıl o kadar geç öldürdüler ya? Atalım korumaları, bu salaktan hasar yemeyi kabullenemem. Tamam, Tomruğu da varmış. Oradan bir şey ona yapamayacağız. <clears throat> Arkadaşlar bilmiyorum. Herhalde tek gerizekalı biziz. Herkes böyle şu yeni kule birliğini basabilmiş. Bir bilmiyorum ya. Hani herkes bu kadar kart mı biriktirmiş veya direkt hani geldiği gibi satın mı almış? Ne bu şimdi? Ne bu? Çıkalım tazıyla. Kraliçeyi o şeyi öldürecek gibi atabilir. Atmadı. Garip. Ya bırak salağı, bırakır mısın? Lan kör gözünü sikeyim cehennem ejder aptalı. Korumaları da artık şimdi bu kraliçe bize özelliğiyle bela olacak. Biliyorsunuz değil mi bunu? Buyur orospu çocukluğunu buyur şimdi. O cehennem ejderhasının orada o aptallığı böyle. Ya kraliçe daha yakın. Bırak kafir, bırak. Bırak. Kraliçe daha yakın ya. Ya bırak ya. Ya hangi karta vuracağını bil be kardeşim ya. Adam şu an 6x'tir, biz 2'yiz. Sırf bu aptalın bir yaptığı ataktan. Amına kodumun balıkçısını orada. Adam tabi balıkçı kötü kart diye siktir ediverdi. Olan kimi oldu bana. Al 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 al, ananın şeyine kadar al. Al. Oraya kadar yolun çok uzun bugün. Hadi bakalım. Şöyle cehennem ejderhasını da atacağım. Özellikle bastı. Kahpeyi öldürebilir misin kahpeyi? Kaltağı korur. Kaltağı korur. Kahpeyi nasıl öldüreceğim? Zarganaları da gönderiyorum. Hiçbir beklentim kalmadı artık ama bakalım. Tamam. Al orada o çarpmayı atmasak.
Yok arkadaşlar, verdik verdik. Verdik. Çarpmayı orada attık, verdik oyunu zaten. Neyse, balıkçı ile maç kazandı adam. Balıkçı orada siktir etti. Ezik bir kart olduğu için balıkçı onu oradan adam gönderiverdi balıkçıyı. Bizim cehennem ejderhası da amına koydum. Yavaş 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 yavaş. Takip edemedi geri zekalıyı. Bak. Bak maçı verdiğimiz anı açayım. Neyse açmayayım. Zaten herkes görmüştür. Çok iyi gidiyorduk da hani keşke böyle bitmeseydi ya. Neyse arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğen atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.